Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz bilin bakalım. Tabii ki dövme yapıştırıyoruz. Evet, kolu böyle düz yapıyoruz. Sonra düz yapalım. Heh, şöyle çok güzel. Sonra kola yapıştırıyoruz. Buradan bitsin, yukarıdan bitsin.
Yukarıda bitsin biraz abi.
Aşağıdan ama boşluk kalacak.
O kadar bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz mı? Bu arkadaşlar ta Manisa'dan gelmiş. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım arkadaşlar. Bunu yapıştırdıktan sonra su koyuyoruz. Sıkıyoruz. Ne kadar su o kadar dövme.
Konuşsana.
Ağzı olan konuşuyor diyorsun. Uğur Taki Tattoo'dan herkese selamlar. İzmir Şirinyer'deyiz bu arada. Herkesi çıkın çıkın gelin. Alışveriş yapmak isteyenler benim profilimin altında Shopier linki var. Oradan sipariş verebilirler arkadaşlar. Başka konularda sormak isterseniz WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Kapıda ödeme yok bu arada. Kapıda ödeme diye herkes çok soruyor. Biz kapıda ödemeye karşıyız. Çünkü bana zarar geliyor. Ürünler gidiyor ama siz almayınca da bizim elimizde kalıyor. Sonra geri dönüyor. Bir de kargo parası daha ödüyoruz.
Dövmenin adı ne?
Ne?
Dövmenin adı ne?
Kadınlı şeyli. Neydi o ismi? <laughs> Ne? Köpek balıklı Zeus'un dövmesi. Wow, çok güzel oldu. Şimdi son suyumuzu sıkıyoruz. Şöyle. Ve bitiriyoruz. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım arkadaşlar. Görüntüsü nasıl?
Eline sağlık abi.
Of, harika duruyor ya. Dövmeye bak. Kapat kapat.